Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Yine garajımıza geldik işe giderken. Kedi bizi, kedimiz bizi karşıladı kapıda. Hmm, kısa bir sevdim şöyle. Ondan sonra kapıyı açtım, gezdi dolaştı. Şu an dünden kalan mamayı tüketmeye çalışıyor. Ben de üzerine ilave mama ekleyerek e, gün içerisinde garajdayken ihtiyacı olan mamayı önüne bırakmayı düşünüyorum. Yavrularla ilgili kısa bir video çekeyim istedim. Bu esnada anneyi de e, dışarıda gezdirdik. Biraz hava aldı. İhtiyacı varsa onu giderdi. Yavruların son halini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yapalım. Altına çul sermiştim. Şimdi daha rahat bir şekilde yavruları görebiliyoruz. Sanki eskiye göre biraz daha büyümüşler. Artık ben yumak yumak birbirlerine de çok sarılmıyorlar galiba. Sadece yan yana yatıyorlar görmüş olduğunuz gibi. Ee, video e, yorumlarda bahsetmiştiniz arkadaşlar. Üşüdükleri için birbirlerine sarılıyor diye. Doğrudur. Ee, bir kısmı betona temas ettiği için demek ki yavrular e, soğuktan da üşüdüğünden dolayı birbirlerine çok sarılıyorlar. Şu an altlarına çul serdiğim için biraz daha rahat olduklarını gördüm. E, yavruların son durumu bu arkadaşlar. E, hava artık e, gece ve gündüz, zaten gündüz yirmi yirmi beş derecelere çıktı. Gece de eksileri görmediğimiz için bakın gö- gözleri hafif açılmış, gördünüz mü? Belki bu tarafa bakarsa tekrar gözlemleyelim. Birbirlerini yalıyorlar. <laughs> Gözler hafif açılmaya başladı arkadaşlar. Sanırım e, bugün on gibi oldu. onuncu gün, belki on birinci gün. E, yavrularımızın e, hareketliliği de artık değişmeye başladı. Seçildi. Ve artık e, yavaş yavaş görüyorsunuz. Daha farklı hareketler sergiliyorlar. Maşallah. Hava güzel.
Şuradan anneyi biraz daha takviye yapalım. Kapıyı kapatalım artık, dışarıyla işimiz kalmadı. Buramız kalmadı. Tamam, tamam. Biraz kuru mama serpiyoruz. Anne kuru mamayı da yiyor. Fark ettiyseniz geldiğimizde ilk kuru mamayı yiyordu. Dur bakalım. Şunu bir şöyle. Dur. Dur. Hadi. İlk geldiğimde görmüş olduğunuz gibi kuru mamayı yiyordu. Biraz daha dökelim. Geri kalanını da zaten akşam veriyoruz. Geldiğimizde. Bu şekilde tüketecek zaten. Hadi ye bakalım. Arkadaşlar yavrular günden güne büyüyor. Sizlerden aldığım e, bilgiye dayanaraktan yapmış olduğum işte altlarını çul ser dediniz. İşte anne sürekli tuvalete, tuvalete ihtiyacı için bir dışarı çıkart dediniz. Bunlar önemli bilgiler olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı da yavrularımızın e, daha güzel böyle gelişeceğini düşündüm.
Annemiz mamasını yesin. Biraz başında bekleyelim. Dün gece size bir video çekmiştim. O videoda e, normalden biraz erken geldim eve. Ama annem, anne kedimizin dışarıda bir şekilde dışarıda kaldığını görmüştük. E, arabanın altında bekliyordu. Ben zaten garaja yanaşınca direkt hemen kapının önüne gelip beni bekledi ve beraber girdik içeriye. Bir müddet dışarıda kalmış ki annemizin karnı acıkmış. Tabii haliyle yavrulara da emziremediği için yavrular da acıkmıştı. Mamayı yerken on beş saniye böyle mamayı yiyor. Kedilerin işte yavrulardan gelen sesle hemen irkilip tekrar yavruların yanına gidiyordu. Daha sonra bu bu şekilde on sefer devam etti. En sonunda anne beş dakika kadar yavrularını emzirdikten sonra tekrar geldi, yemeğini yedi. E, ve bir daha da e, gelmedi. Yani bu şekilde dün akşam, dün gece bir e, olay yaşadık. Onu da belirtmek isterim. E, videolarda zaten göreceksiniz. Annemiz zaten gerekli yem, yemeğini yiyor. Günlük e, önüne yaş ve kuru mama vermeye e, veriyoruz. Kuru mamayı da artık tüketiyor arkadaşlar. Zaten zaman zaman görüyorsunuz. Bugün ilk videoyu açtığımda da e, kuru mama tüketiyordu. Suyumuz yine su kabımızda var. E, yavruların altına e, gerekli işte çul, bez tarzı şey attığım için yavrular da artık rahat. Havalarımız güzel. Artık e, bundan sonraki videolarda muhtemelen daha güzel e, şeylerle karşılaşırız diye um-, umuyorum. E, yavrular artık e, gözleri açılmaya yakın, e, açılacaktır. Herhalde bir on gün sonra da hareketlenip sanki buralarda böyle bir gezinirler gibi gel-, geliyor bana. Yani süreci bu şekilde videolandırıp sizlere sunacağım arkadaşlar. Ee, yine paylaşacağım videolarda takip edebilir. Ee, görmüş olduğunuz eksiklikler varsa da yorumlar kısmında bana belirterek beni de bilgilendirebilirsiniz. Ee, şimdiden, e, sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.